Merhabalar, ben Mustafa Kemal Şimşeker. Bugün konuğumuz Murat Bey.
Merhaba.
Terazi otomasyonu ile alakalı, e, terazi, ta, pardon terazi otomasyonu değil. Terazi kalibrasyonu.
Kalibrasyon.
Şimdi böyle bir set getirdi bize. Tabii böyle şey dedi, buna elde, elle değilmek olmaz çünkü gramları değişebiliyor hassas ölçüm için. Cımbızları var özel, antistatik sanırım bunlarda. Özel aletleri var. Şimdi e, ne, bu nerelerde kullanılıyor Murat abi?
Hassas terazilerde doğruluğunu test etmek için.
Hmm. Yani çok özel bir şey kullanıyorsun laboratuvar.
Yani biz de tabii ki temel laboratuvar cihazlarını nedir? iki yüz yirmi grama kadar ölçeriz. iki yüz yirmi gramı gerçekten bizim okuduğumuz değer. Orada ben bir gram tarttığımda bir gram mı? on gram koydum on gram mı diye bunu bilmemiz gerekiyor. Üstüne bir ağırlık koyuyoruz ama şimdi bir ağırlık koyduk ama otuz altı diyor ama gerçekten otuz altı mı?
Eğer bu çok önemliyse, çok önemliyse bunu özel yapmak zorundasınız. Hani hassas şeylerde, laboratuvarlarda sanırım kullanılıyor bunlar.
Aynen öyle. Biz de burada aynen öyle. Mesela biz burada ne yapıyoruz? Kutu basıyoruz. Bastığımız kutuların gramajlarının aynı olması gerekiyor. Sebep çekme yapmasın, gerdirme yapmasın, uzun yıllar hizmet versin diye. Çünkü hesaplanmış bir sistem var. Nedir? Atıyorum mesela kutu bir buçuk kiloysa hep bir buçuk kilo gelmek zorunda.
Hmm.
Kalitenin artması için. Burada da Mustafa Bey onunla uğraşıyor şu anda.
Biz Murat Bey'le sohbetlerimizde bu setten bahsetmişti abi, bir ara çekelim videosunu, işte bizim tartımıza da ayar yapalım dedik. Bizim tartımız tabii eko bir ürün. Hani normalde o kadar hassasiyet bizim için gerekmiyor. Ama gene baktık doğru ölçüyor sanırım. yüzde doksan dokuz virgül, ya yüzde doksan dokuz diyebiliriz sanırım.
Güzel güzel. Güzel güzel. Yani, e, doğruluğuna bir gram demiş. on kiloda. E, bakalım.
Hemen iki kilo koyduk.
Beraber bakalım. dört. Mesela beş kiloda bakalım. Evet.
iki gram şaştı. Hani bu da bir gram açtı.
Sadece bir gram aslında var. Evet, doğru ölçüyor. Şu an doğru ölçüyor.
Anam tam ölçtü. beş bin.
Evet.
Tabii bu e, hani çok hassas ve çok şey. Hani eldiveni takmasının sebebi var. Hatta eldiveni de kullanmaması lazımmış sanırım ama şöyle bir şey mi kullanılıyor?
Eldiven yeterli. Eldiven bulamadığımız yerde bunu kullanıyoruz.
Anladım. Şu ufaklar da var.
Şimdi
Bakın şunların hepsi gram.
tabii ki mesela iki yüz gramı koyduk. iki yüz gram.
Net ölçtü.
Ee, tabii Mustafa Bey'le biz Türkiye için, Ar-Ge için konuşuyoruz zaman zaman. Ee, Mustafa Bey burada bayağı bir katkıları var Türkiye'de bu su arıtma sistemlerinde. Biz zaman zaman, e, konuşuyoruz.
Teşekkür ederim.
Biz elimizden geldiğince hani Türkiye'de ne yapabiliriz? Bir şeyin standardı olması gerekiyor. Standart olmazsa hiçbir işte anlam gelmez.
Aynen öyle.
Dünyanın her yerinde bakıyorsunuz standardı olan her şeyi dünyanın her yerinde kabul kriter görüyor. E biz de madem bu işe girdik Mustafa Bey, biz de elimizden geldiğince işte ona ufak bir yardımcı olaraktan tartıyor.
Çok teşekkür ederim Murat Bey.
Her seferinde de tartıyor. Mustafa Bey'e de teşekkür ediyoruz bize yardımlarından dolayı.
Onu, onu, onur duydurdunuz bana. Teşekkür ederim ben. Hani böyle bir setin varlığından dahi haberim yoktu.
Hani bu siz istenilen terazilere veya siz de hassas terazide satıyorsunuz sanırım.
Satışlarımız var.
Ee, ve hassas terazi kalibrasyonlarınız da var.
Resmi sertifikalıyız ama testlerini yapıyoruz.
Ha, test yapıyorsunuz, raporluyorsunuz.
Tabii. Raporlamayı resmi olarak daha girmedik.
Anladım.
Girmedik.
Ee, Murat Bey'e ve ankyra, e, ankyra firmasına çok teşekkür ederim.
Firması.
Bize yardım ettikleri için. Terazimiz sınavdan geçti sanırım. Hani hassasiyet ayarlarımız bizim hani çok hassas olmadığını söyledim ben Murat abime de.
Geçti, geçti gayet. Ama biz gene de olmaz dedik Mustafa Bey'e.
Çok da.
Düzgün olsun dedik. Ve gerçekten düzgün çalışıyor.
Tabii buradaki yapılan işlem hani bir e, sohbet ve ahbaplık üzerine yapıldı. Çok çok teşekkür ederim.
Tabii ki tabii ki. Yani.
Umarım size de faydalı olmuştur. Ay, e, Murat Bey'in numarasını aşağıya koyacağım. Aşağıya. Bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takip edin. Görüşmek üzere. Sizin bir söyleyeceğiniz?
Hoşça kalın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.
<laughs> Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.